Lütfen insanlığıma başvuracağını söyle.
Aslında seni tehdit edecektim.
Keşke zırhını çıkarmasaydın.
Evet, bayağı yol yaptı ve sende de kaderin parlak sopası var. İçki ister miydin?
<laughs> Niyetin beni oyalamak mı?
Hayır hayır, tehdit etmek.
Neden korkayım?
Yenilmezlerden. Kendimize bu adı verdik. Bir tür takım gibiyiz. Dünyanın en güçlü kahramanları gibi bir şey.
Evet, tanıştım.
<laughs> Evet. Bir takım olabilmek için çok uğraştık, haklısın. Ama bakalım kimler varmış. Kardeşin, yarı tanrı, süper asker, yaşayan efsane zaten efsanelere göre yaşıyor. Nefes kesen öfke kontrolü sorunları yaşayan bir adam, bir çift usta katil ve sen, koca adam, onların hepsini kızdırmayı başardın.
Plan da buydu.
İyi bir plan değil. Geldiklerinde ki gelecekler senin için olacak.
Benim ordum var.
Bizde de Hulk var. Şimdi belki ordun gelir ve belki bizden güçlülerdir ama sorumluluk senin. Çünkü dünyayı koruyamasak bile intikamını alırız.
Bana nasıl zaman bulacaklar? Arkadaşların seninle mücadele ederken. Bu genelde işe yarıyor.
Performans sorunları sen de bilirsin. Artık sık rastlanıyor.